Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne zaman
Abi gel.
Başkanım, şöyle.
Başkanım. Başkanım.
Vekilim başkanım. Gel, gel.
Böyle bakabilir miyiz? Böyle bakabilir miyiz?
Abi şu kolu indirir misin?
Başkanım aşağıya bakar mısın?
Tamam.
Hayırlı kazançlar versin.
Bunlara biraz mayo satalım. Ali Dündar Çetin. Sana biraz mayo satalım. Elemanlarımız gelsin. Gelsin satış elemanlarımız.
Şey sen
Şu dükkanı satayım ben şu Erkek ne, ne satalım?
Ben para vermiyorum. Bayan mayosu ya. Erkek mayoları da
Ha, e sen ver parayı bana, ben alırım.
Tamam.
Tamam.
Ben
Yarın saat birde.
Yeni mi çıktı?